Şimdi efendim sahneye İşNet C E O'su Sayın Mehmet Fahri Can'ı davet etmek istiyorum sunumlarını yapmak üzere. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun.
Çok sağ olun. Evet. Herkese selamlarımı, saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Ee, sektörden e, hem tanıştığımız insanları bir arada gördüğümüz bir etkinlik hem de ya ben bu kişiyi bir yerden tanıyorum dediğimiz, eminim siz de benzer şeyleri hissediyorsunuzdur. Dolayısıyla benzer bir ekosistemin içerisindeyiz. Buradaki herkesi ya tanıyoruz ya tanıma ihtimalimiz var. Böyle bir ortamda bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. İşNet'in genel müdürüyüm. E, İşNet'i artık pek çok kişinin tanıdığını ümit ediyoruz. E, çünkü eskiden yeteri kadar tanınmadığımızı hep söylerdik yıllar önce. Ama yıllar içerisinde tanındığımızı düşünüyoruz. Yine de e, ufak bir hatırlatma yapalım. İşNet şu an üç yüz yirmi dört an itibariyle dünkü rakamdır, üç yüz yirmi dört çalışanı olan, e, önemli ölçüde mühendisler barındıran bir teknoloji altyapı şirketi. E, bizim yıllar önce kendimize koyduğumuz bir hedef vardı. Biz dedik ki bütün teknolojik altyapı imkanlarını biz sunmak istiyoruz. Ve bunu uçtan uca sunmak istiyoruz. E, uçtan uca sunarken de laf olsun diye değil, gerçekten o altyapıda neye ihtiyaç varsa tamamını sunmak istiyoruz diyorduk. Telekom bizim zaten yıllar öncesinde beraber getirdiğimiz e, bir parçamızdı. Üstüne Türkiye'nin en iyi veri merkezlerinden bir tanesinden veri merkezine dayalı hizmetleri sunmaya başladık. Bulut hizmetlerimizi çeşitlendirdik. Özel bulut, public cloud, e, topluluk bulutları gibi hizmetler sunmaya başladık. Ve arkasından e, tabii bütün bunların tamamlayıcısı olarak siber güvenlik hizmetleriyle beraber bütün o altyapı hizmetlerini baştan sona kadar kurabilen bir şirket haline geldik. Şimdi böyle olunca da e, gelirlerimizin önemli bir kısmını iş grubu dışından e, sağlayan bir şirket pozisyondayız. Dolayısıyla hani İşNet'in çağrışımı genelde ya İşNet büyük ihtimalle sadece İş Bankası'na ve iştiraklerine hizmet veriyordur e, diye bir algı e, doğal olarak olabilir. Ama e, oradan çıkalı oldukça büyük bir zaman oldu. Şu an ciromuzun yüzde elli beş civarı aşağı yukarı ki her ay artıyor e, belli şey oranlarda küçük küçük iş grubu dışından kurumlardan geliyor. Dolayısıyla altyapıda uçtan uca bütün hizmetleri sunan bir şirket haline geldik. iki yüz kırk binden fazla müşterimiz var. Bu önemli ölçüde Software as a Service hizmetlerimizi kullanan, bizim e-belge dünyasında pek çok hizmetimiz var. Onları kullanan müşterilerimiz. Ama altyapı hizmetlerine baktığınızda üç binin üstünde e, altyapı hizmetlerini alan e, müşterilerimiz var.
Ee, geçmeden şunu da söyleyeyim. Biz kadın çalışanlarımızla gurur duyuyoruz. Sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Çok e, kadın çalışanların az olduğu bir sektördeyiz. Ve kadınların şirketlere, çalışma hayatına çok büyük değer kattığını düşünüyoruz. Başka bir oturumun konusu olabilir ama e, oradaki en azından oranlarımızdan itibariyle gurur duyuyoruz ama yeterli bulmuyoruz. Bunu da e, bu fırsatta ifade etmek istiyorum. Şimdi bugünkü ana konumuz yönetilen hizmetler. Yönetilen hizmetler nedir? E, tarif etmeme gerek yok ama e, tabii bu kitleye tarif etmeme gerek yok ama ülkemizde az bilinen, az kullanılan bir nokta. Artık dünyada belki bunun daha da ötesi konuşuluyor. E, biliyorsunuz hepiniz sektörde tecrübelisiniz. E, eskiden sistem odalarıyla başlayan altyapı hizmetleri, bir binanın bodrumunda veya işte bir katın en kullanılmayan, güneş görmeyen bir odasında başlayan e, bizim birkaç sunucumuz var. Onları yönetiyoruz diye başlayan macera, siz de şahit oluyorsunuz artık G P U'ları barındıracak kadar büyük enerjiler tüketen, işte tek başına bu amaçla kurulan binalara kadar gelmiş vaziyette. İşte biz o eski dönemden buraya kadar yolculuğun önemli bir parçasının artık bu gibi konuları yönetmekle ilgili hizmetlerin dışarıdan alınması gerektiği düşüncesine, düşüncesini anlatan bir şirketiz. Ne demek istiyorum? Şimdi eskiden çeşitlilik çok azdı. Sistemleri yönetirken işletim sisteminin üstündeki birkaç uygulamayı belki yönetiyordunuz. Network bileşenleri ve bu belli bir kadroyla bunun yapılması mümkün, mümkündü, kolaydı. E, ya çok e, eğer şeyiniz yoksa, çok e, sofistike, çok kompleks bir iş kolunda değilseniz e, kendi kadronuzda bunları yönetebiliyordunuz. Ama artık öyle değil. İş kolunuz artık çok kompleks olmasa bile E, kullanılan teknolojik altyapılar çok kompleksleşti. Yani e, verdiğiniz bilgisayarı ayrı yönetmek zorundasınız. Merkez sunucularınızı ayrı yönetmek zorundasınız. Bunların güvenliğini farklı sağlamak zorundasınız. Verdiğiniz cep telefonlarından bilgi sızıntısı, çalışanlarınıza verdiğiniz cep telefonlarından bilgi sızıntısının olmadığını e, garantilemek zorundasınız. E, veya işte bazı verilerinizi bir yerden bir yere taşımak zorundasınız, yedeklemek zorundasınız, çalışanlarınızı dünyanın herhangi bir yerinden sistemlerinize bağlatmak zorundasınız. Şimdi bütün bunları e, kısıtlı bir I T ekibiyle yapmak zor. Bizim e, doksandan fazla verdiğimiz hizmet var. Demin bahsettiğim üç yüz yirmi dört kişilik kadroyla biz bu doksandan fazla temel hizmeti, ki bunların alt başlıkları var. Yani çok detaylara girersek yüzlerce hizmetten bahsetmek mümkün ama hani abartmanın bir alemi yok. <laughs> doksan tane de yeterince fazla. Dolayısıyla üç yüz yirmi kişilik bir kadroyla doksan farklı konuda faaliyet gösteren bir şirketiz. Herhangi bir ortalama kurumun bu doksan faaliyeti kendi kadrosundaki çalışanlarla yapması, e tabii e, takdir edersiniz ki çok zor. Ya yapmıyorlardır, e, yapıyormuş gibi davranıyorlardır. O şirketin şeyi, yani bütçesi, dengesi, ona bir şey diyemem ama yapmadığını fark etmiyorlarsa bu daha kötü bir şey. Bu çok tehlikeli bir şey. Bir şey yapmıyorsunuz ve yapmadığınızın bilincinde değilsiniz. Bu herhangi bir risk ortaya koyabilir.
Siber güvenlik açığı yaratabilir, sistemlerinizle ilgili bir problem ortaya çıkabilir, ne bileyim e, mimarinizin artık eskidiğiyle ilgili bir durum olabilir, bunların farkında olmayabilirsiniz. Dolayısıyla bizim gibi şirketler bütün bu olması gerekenleri bilerek, takip ederek, bunlarla ilgili kadroları oluşturarak ve bunları e, yetiştirerek bu hizmetleri vermeye çalışıyor. Dolayısıyla yönetilen hizmetin özü bu. Hani biliyorsunuz ama yine de bir tekrar etmek istedim. Bunun tabii bulut perspektifi başka bir şey. E, public bulut başka bir şey, topluluk bulutu başka bir şey. Bunun farklı kollarını, farklı detaylarını e, görmek, e, duymak mümkün. E, biz burada listesi olan yönetilen hizmetlerin tamamını veriyoruz. Yani siz benim şu konumu yönet dediğiniz aklınıza gelebilecek temel şeylerin biz hizmet olarak çok büyük ihtimalle veriyoruz. Vermediğimiz bir hizmet varsa da büyük ihtimalle ekosistemdeki değerli iş ortaklarımızla zaten sağlayabiliriz. Bu alan dünyada globalde çok büyüyen ve büyüdüğünün de herkesin, herkesin gözü önünde büyüyen, herkesin şahit olduğu bir alan. Dolayısıyla ülkemizdeki farkındalık ve hız ne kadar düşük olsa bile bir noktadan sonra bunun yaygınlaşacağını biliyoruz, görüyoruz. Bunu da günümüzün konseptine uygun olarak yapay zekayla ve bulut teknolojileriyle bir arada kullanıyoruz. Bir herhangi bir sistemi yönetirken artık bir uzmanın gözüyle, bilgisiyle, tecrübesiyle sınırlı tutmak büyük riskler almak anlamına gelebiliyor bazı noktalarda. Bir insandan çok daha dikkatli, çok daha fazla çalışabilecek, çok daha arkada hızlı operasyonlar yapabilecek yapay zeka ajanlarıyla, yapay zeka metotlarıyla bunları sağlıyoruz. Her geçen gün bunları daha çok araştırarak daha fazla ne yapabiliriz, yapay zekayı daha fazla nasıl kullanabiliriz diye faaliyetimizi yürütüyoruz. Ha siz bizim için yapay zekayı düşünmeyin, biz zaten yapay zekanın en iyisini yapıyoruz diyen firmalara da G P U hizmetimiz var. G P U as a Service, günlük kiralayarak, haftalık kiralayarak, aylık kiralayarak size bu G P U'ları kullanma imkanı sağlıyoruz. Çok geniş bir ürün haritamız var. Altyapıyı uçtan uca kapsıyoruz. Altyapı hizmetlerimiz oldukça geniş ve bunu da layıkıyla güzel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Özellikle bankacılık sektöründe, yani regülasyonların çok sıkı olduğu sektörde bazı bankaların uçtan uca her şeyini yönetiyoruz. Yani o bankanın bilgi işlem müdürlüğüymüş gibi hareket edebilir noktadayız. on iki banka yönetiyoruz. Finansal teknolojilerde, yani bunu özellikle niye vurguluyoruz? Regülasyon çok önemli. Bu işin şakası yok. Yani bir insanın canından sonra değer verdiği şey parası. Dolayısıyla parasının emanet edildiği sistemleri yönetmek çok büyük hassasiyet gerektiriyor. Şakası olmayan bir konu. Çok ciddiyet ve kurumsallık gerektiriyor. Bu gibi hizmetleri veriyoruz. İlgili bütün sertifikasyonları gerek varsa alıyoruz, gerek yoksa kendimizi geliştirmek için araştırıyoruz, yine alıyoruz.
Dolayısıyla bu anlamda e, uyumlarımız e, neredeyse tam. Türkiye'nin en iyi veri merkezlerinden bir tanesinden bunu sağlıyoruz. Tier dört sertifikası üç tane olan, bunun dışında iki veri merkezimizde bu hizmetlerimizi e, birleştirerek sunuyoruz. Ama ne olursa olsun insan için çalışıyoruz. Biliyoruz ki bütün bu hizmetler sizi gülümsetmiyorsa bizim yaptıklarımızın bir kıymeti yok. Çalışanlarımız mutlu bir şekilde yapmıyorsa yine bu kadar emeğin bir kıymeti yok. Dolayısıyla insan için çalıştığımızı bilerek bu hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Şahanesiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Emeklerinize sağlık.